Arkadaşlar, rengini görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Çok güzel. Bu kadar güzel bir renk mi? Harika. Hepsi birbirinden güzel.
Küçük petunia de güzel.
Aha, küçük. Küçükler çok güzel. Geçen sene ondan dikmiştim zaten.
Yok, küçük dediğim şeyleri.
Küçük çiçekli olanlar.
Aynen.
Hı hı.
İşte lila da güzel.
Bunlar da çok güzel şunlar.
Hmm.
İsmi ne bilmiyorum bunların ama.
Böyle karışık alacaksın, bu 3 lira elindeki.
Hı hı, aynen. Karışık alalım.
Yani 3 euro.
İki tane. Şu rengine bak. Bayıldım ona. Çok.
Hmm.
Ben zaten eflatun, mavi, mor olacak bana. Şöyle alacaksın. Gördün mü? Ama bu tek.
Hmm. Yok, yanında oluyor. Bazen gözükmüyor yanındaki olanlar.
Hı hı. Bunlar da bir değişikleri. Hepsi değişik değişik. Hepsi güzel güzeller. Bu da bir rengi. Bunlar neymiş çok merak ettim. Böyle sık sık dikmişler ama neymiş bunlar böyle? Böyle dikmişler. O kadar sıcak ki. Felaket sıcaklık var. Hafiften tansiyonum düşer gibi oldu.
Pembeler. Küçük petunia.
Bundan da alalım. Şey yapalım da ben seçeceğim zaten, bir bakalım. Ondan alalım, bundan <laughs> alalım derken hepsinde gözümüz kalıyor. Ben o saksılarımın içine birer tane alacağım. Pahalı da bunlar, 20 euro, 19,90. Böyle. Şunlardan istiyorum. Güzel duruyor ama ne kadar güzel duruyorlar. Çok güzeller. Şunun güzelliğine bak, renginin. Muhteşem.
Terlemeye başladık Allah. Başım ağrıdı yavaştan. Bunlar da şey ne bunlar? Deniz kenarlarında oluyor ya, ismini getiremedim. Zakkum. Zakkum çiçekleri. Şunlar da biraz önce benim aldıklarım. Ne kadar güzel süslemişler. Biraz önceki benim aldığım çiçeklerin büyütülmüş hali. Böyle. Hepsini çekecek olsak arkadaşlar, o kadar çok çiçekler, o kadar çok bitkiler. Küpelilere de bir bakalım. Ay çok, ay ne kadar güzel. Küpeli çiçeklerin güzelliğine bak küpe. Ne kadar tatlısın, ne kadar güzelsin. Oha, şuna bakın. Çok güzeller. Bunlar o benim aldığım çiçeklerin büyümüş hali. Süslemişler böyle saksılara. Güzel güzel. Böyle büyük alındığı zaman çabuk geçiyorlar. Küçüğü alıp ektiğin zaman daha güzel oluyor. Bunlar da zakkum çiçekleri. Böyle çok güzeller. Bakar mısınız? Torbanın içine böyle ayarlamışlar. Şunun güzelliğine bak, süsünün güzelliğine bak. Çok güzeller. Böyle. Hepsi süslemişler böyle arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Böyle. Çok hoşlar. Telefon sıcaktan artık herhalde çok ısındığından şey oldu. Şunun güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Küpeliler de güzel. Sardunyalar istiyorum ben aslında. Öndekiler ne kadar ki o sardunyalar?
Yazılı. 2 lira.
Sevdiğim çiçeklerden biri sardunyalar.
Hangi renkten?
Şu da çok güzel duruyor. Şu renk de güzel.
Arka tarafta da onlar.
Şu tarafta mı ki?
Hmm.
Bakalım. Sardunyalar çok güzel. Küpelileri çok seviyorum. Küpeli çiçekler. Nasıl güzel büyümüşler maşallah.
Şuralar bu. Onlar mor yok ya, pembe var.
Kırmızı var, mor değil.
İşte.
Kırmızı bordo. Sardunyaların bordoları oluyor böyle. Güzel.
Şuraya gir hele.
Şu renk.
Aslında en güzel kırmızı yani sadece.
Kırmızı işte bunun koyu rengi oluyor.
Sonnur'u çiçeklerin içinden çıkardım. Sonnur yeter. Sonnur.
Mal 2,99, 3 mal 2,99.
Mhm.
Dann 1,99, 1, 2, 3.
Ja, genau.
Ne?
Ja.
Diese, diese und diese. Dreimal 1,99. Ich mache auch getrennt. Dann haben wir hier so eine Dreier, die ist 2,29.
Ja. Das ist so.
Dreimal dann insgesamt, ne?
Mhm, genau.
Dreimal. 2,29. Und einmal 1,99 die Geranie.
Genau.
So, perfekt. Das war's.
Das war's.
26,9.
Einmal Karten zahlen bitte.
Ja, gerne.
26.
Um 3 Uhr.
Tschüss. Ay. Papatya mı koktu? Papatyanın güzelliğine bakın. Ağaç şekli vermişler. Böyle süslemişler.
Ah, dışarı serin. Ay, içeride var ya. Tansiyonumuz düştü resmen içeride. Ay, şunun güzelliğine bak. Güzelliğine bak. Seni severim ben. Ne kadar güzeller. Ay, tansiyonumuz düştü. Başımız ağrımaya başladı dışarı. İçeriden serin arkadaşlar. Oh. Çiçeklerimizi eve götürelim. 26 euro tuttu aldığım çiçekler. Böyle arabamıza koyalım. Çiçeklerimizi aldık geldik. Şimdi bunları ekeceğim ben arkadaşlar. Kasa kağıdımız da burada. Hepsi 26 euro tuttu. En pahalısı 3 euroydu. Bu karışık olanlar 3 euro. Sardunyalar 2 euroydu. Bazıları 2,50 idi. Hepsi 26 euro tuttu. Eşim çimenlerimizi biçti. Böyle hava bozdu. Yağmur yağmadan bunları yerlerine yerleştireyim ben. Gündüzkü sıcaklığın şeyi belli oldu. Yağmur yağdı. Gök gürültülü. Şimşekli yağmur. Ektiğim çiçeklerin üzerine iyi gelir. Çimlerimize de iyi gelir şimdi. Biçmiştik. Sulamaya gerek kalmadı. İyi yağıyor. Maşallah iyi yağıyor. Gündüz ne kadar sıcaktı. O felaket sıcak vardı gündüz. Yağsın, iyi gelir ektiğim çiçeklerime. Solar lampalarim yanmış. Orada. Karşıda da gençler ders çalışıyorlar. İyi yağıyor.
Allah'ımın rahmetinden eksik etmesin kurban olduğum Allah'ım. Kuraklık gidiyor ortalık. Türkiye'mize de bol bol yağmurlar yağsın. İhtiyacı var her yerin, bütün dünyanın. Ne kadar şimşek çaktı, gök gürledi. Gitti bak şimdi, yağmur yağınca gitti. Ses kesildi. Daha da hızlanıyor durdukça. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.